Kalem
Tamam.
sayı sayısından dokuz
Başa. Bir, iki, üç. Başa.
dokuz fazladır.
İki, iki, altı.
Yani bu demek oluyor ki toplama yapacağız.
Tamam. Bir, altı. Beş, altı. Tamam. Beş, altı.
Fazla.
Altı, beş. Açıyor. Açıyor.
Noktayı koyamıyoruz.
Hayır.
Koyuyoruz.
Koyuyor. Anladım.
Şimdi arkadaşlar okumadığım iki yer daha var.
Anne, anne, anne. Baba, deniz, anne, anne, anne,
Efendim abla. Ne istiyor?
anne, anne,
Evet, orada Hello Kitty varmış. Anne diyor.
anne, anne bu.
Tamam.
Anne,
Tamam o. Tamam o anne.
anne, anne, anne bu. Anne bu.
Bu. Arkadaşlar yazmadan önce ben size orayı okuyayım.
Anne, anne bu.
Bu bu kırtasiyede elli tane defter satılmıştır. elli tane. Ya arkadaşlar iki tane toplama işlemi yapacağız. Daha, sanırım toplama işlemi.
Anne, şunu deniz şurada.
İki tane. İşaret etmeyi de biliyor bu.
Yoğurdum.
Ne? Neredesin? Buradasın, buradasın. Dün dün. Kula kulağını kaşırmış.
Deniz.
Çık çık.
Oh mama. Annem bu. Anne bu.
Arkadaşlar ben en iyisi bir Derin'i götüreyim anneme bir söyleyeyim. Geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar Derin Heidi ile Niloya'yı çok seviyor. Heidi başlamış neyse ki. Derin Heidi'ye ha, Heidi başladığını söyledi. O da gitti. Biz de şimdi rahatça dersimizi yapabiliriz. Bu kırtasiyede De elli tane, bakayım, evet elli tane. elli tane defter satılmıştır. Noktayı koyuyor muyum? Evet. Koyduk. Şimdi bir tane daha var. Kareli bir de yazı. Onu da okuyayım yazmadan önce. Bu kırtasiyede toplam doksan tane kalem ve defter satılmıştır. Bunun cevabını söylemiş olmuyor arkadaşlar sanırım. Zaten anlayacağız şimdi. De doksan tane ilk Aa, doksan toplam doksan tane doksan tane yazıyormuş. Şöyle yapacağım. doksan taneyi sileceğim. Ee, bu kırtasiyede toplam toplam yazacağım. doksan tane tane kalem ve Defter satılmıştır. Arkadaşlar şimdi e, bir şey daha yazacağım. Birazcık uzun. <laughs> Ellerimi şöyle yaptım ya tuhafınıza gittiyse. Dördüncü soru birazcık uzunmuş. Beşte bitiriyoruz arkadaşlar bu ödevimi. Sonra iki tane de Türkçe var ama ben yorum e, bunun altına ne yazdım arkadaşlar. Bir videodan çıkmayarak okuyayım. Okuyun okuyun. Okumayı bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Eee ne de unuttum. Ee, ne yazmıştım? Matematik ödevimi yapıyorum yazmıştım. Ee, bu, bu bitince de size Türkçe iki, iki dersim var. Türkçe ödevimi yapıyorum videosu çekebilirdim. Defter satılmıştır. Evet. Ay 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 gibi oldu. E işte satılmıştır. Şimdi arkadaşlar noktayı koyuyorum. Şimdi o, e, o yazıya geçtik. Benim sayfam neyse ki büyük. Buradaki minnacık bir şey. Şimdi yapacağız arkadaşlar.